Herkese merhabalar, mutlu günler diliyorum sizlere. Sizin için izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım yine bu videomuzda da. Bu falımız izleyen kişiye özel arkadaşlar. Burçlara da maksimum bir 3-5 gün içerisinde başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Burçların Ağustos ayı tarot fallarıyla başlayacağım. Daha sonra yine Ağustos ayı kahve fallarıyla devam edeceğim. İlk kez karşılaşıyorsanız belirtmiş olayım. Burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı videoları ve bir de aşk açılımları paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın lütfen. Ve hemen sizler için şöyle fincanınızı açmak istiyorum. Ve bakalım falınız neler söyleyecek. Evet, dağılmış düşünceler. Ama bu şöyle olumlu anlamda bir dağılma. Yani diyor ki kafanızdaki kötü düşünceleri uzaklaştırmak ve kafanızın dağılması, kötü bir düşünceden uzaklaşmak, kaçmak, farklı bir düşünceye geçiş yapmak, kendinizi rahatlatmak. Tam olarak böyle bir durum yaşayacaksınız arkadaşlar. Zihninizin içerisinde olumlu düşünce, pozitiflik aktive olmuş görünüyor burada. Evet. İki tane fırsat aynı anda geliyor. Zaten öyle olur arkadaşlar. Ya hiç gelmez ya da geldi mi hepsi aynı anda olur. Biraz böyle olacak bu ara sizin için. Yani şimdi bu ne fırsatı diye düşünürseniz aslında yoğunlaştığınız konudan bahsediyor. Yoğunlaştığınız konu ne demek? Ben işsizsem eğer benim yoğunlaştığım ve fırsat beklediğim konu iş bulmaktır. Benim hayatımda kimse yoksa eğer hayatıma biri girsin, düzgün birisi olsun diye düşünürüm, değil mi? Bu yüzden odaklandığınız, yoğunlaştığınız şey üzerine aynı anda iki fırsatla karşılaşmaktan bahsediyorum. Lütfen kendi düşünceniz, kendi arzularınızı baz alın burada. Şu en tepedeki çok güzel bir kelebek figürü var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın en tepede o kadar kocaman bir kelebek ki. Yani burada aslında kelebek normalde daha kısa sürecek mutluluklardan bahseder ama kelebeğiniz o kadar büyük ve o kadar göz önünde şaşalı duruyor ki biraz bir tık daha uzun sürmesi diyeyim. Yani şöyle mesela bugünümü çok güzel yaptı bu olay dediğiniz. Hayır diyor işte o gününüzü değil, atıyorum 3 gün daha sizi etkileyecek şekilde iz bırakması. Böyle bir durum. Duygusal konularda özellikle alacağınız bir iltifat, övgü, bir cesaret olabilir. Kısa kısa yollar hep belirsizliğini koruyor. Şöyle mi oldu? Çok fazla kişiden hadi şunu yapalım, şuraya gidelim, şunu düşünmez misin, şu hafta şöyle bir etkinlik var vesaire gibi şeyler duymuşsunuz ama hani emin olamamışsınız, karar verememişsiniz, bakalım denmiş gibi. Olmadıysa da olacak diyor yani kısaca. Bu ara birazcık planlar böyle olabilir.
Evet. İnsan yüzleri böyle beliriyor ama aslında sizin zihniniz değil. Başkalarının zihnindeki sizin silüetiniz. Yani diyor ki başkaları sizi hatırlamaya başlamış. Sizi unutanlar, uzaklaşanlar ya da bir şekilde soğuk davranan ya da artık sesi soluğu çıkmıyor dediğiniz kişiler böyle yavaş yavaş sizi hatırlamaya başlamışlar arkadaşlar. Bazen öyle olur. Aynı anda da etki olur. Hani dersiniz ki eski bir arkadaşım aradı, üstüne eski sevgilim yazdı. Üstüne eski komşumla karşılaştım. Hani nasıl oldu? Öyle olur. Bazen kendi enerjinizi öyle bir çekersiniz ki bir anda bütün insanlar sizi merak etmeye, düşünmeye başlar. Burada da tam olarak böyle bir enerji görüyorum ben. Evet. Kafanızın içerisinde konuşmalar var. Biraz kendi kendinize konuşabilirsiniz. Çünkü biriyle konuşarak halledemediğiniz meseleleri kendi kafanızın içerisinde konuşarak halletmeye çalışıyorsunuz. Bir şeyin çözümsüz olması, belirsiz olması sizi yorduğu için hani ne yapıp edip onu bir şeye kavuşturmalıyım, yani bir aydınlığa çıkarmalıyım dediğiniz için kendi kendinize konuşmalarınız biraz artabilir. Ama ben şunu gördüm. Fincanınızın içi o kadar temiz ki arkadaşlar, bak görüyor musunuz? Her yer o kadar temiz ki burada ne olursa olsun olumsuz düşünceye ya da olumsuz bir şeyin üstünüzdeki negatif etkisine tahammülünüz yok. O yüzden uzaklaştıracaksınız. Kendi enerjiniz daha yüksek. Evet, birine karşı çıkıyorsunuz. Ne yapabilirsin ki? Senin dediğini yapmıyorum. Hadi yap, ne yapıyorsan yap. Mesela atıyorum işte şunu yapan cezalandırılır. Tamam yapıyorum ben. Ne ceza vereceksin? Hadi ver bakalım gibi bir şey. Kafa tutmak arkadaşlar. Burada biraz şu var aslında. Normalde asi bir yapı görmedim. Bir şeye artık tahammülünüzün kalmaması. Yani her yapmam beni korkutması ya da bir şekilde blöf yapması beni sinir ediyor artık. Bir tepki vermeliyim, karşı çıkışı var. Bir grup halinde bir yere gideceksiniz arkadaşlar. Planlandı mı yoksa planlanmadıysa da bir anda da ortaya çıkabilir tabii ki 2 haftaya kadar bir grup halinde bir yere gidiş var. Evet, bir uçurtmayı uçurmayı bekliyorsunuz ama uçurtma şöyle yan yatmış arkadaşlar, duruyor. Ama aydınlık burada şunu beklemeye alınmış ama diyor ki bu olay açıklandı, yani çözüme kavuştuğu anda özgürlük. Yani nedir mesela hapiste olan birisi için hapisten çıkmaktır ama mesela ben hapiste değilim ama bir şeyin mücadelesini veriyorum. Benim için özgürlük anlamı taşıyor olabilir. Bundan bahseder. Çok da uzun sürmeyecek arkadaşlar süresi ama sizin için böyle özgürlük ve mutluluk aynı anda ikisini birden ifade eden bir anlamda yaşayacağınız mutluluk var diyor birkaç hafta içerisinde.
Evet, bir ünvan alınmış sanki. Yakın çevrenizden biri, yani siz de olabilirsiniz tabii ki ama tanıdığınız, sevdiğiniz birinde olma olasılığı daha yüksek. Sanki bir ünvan alıyor arkadaşlar ya. Mertebe, kariyerinde yükseliş, işi yoksa iş bulmak da aynı şeydir. Hani normal işsizken bir sıfat kazanması gibi böyle bir şey. Çünkü burada bir başına bir şapka gibi bir şey takılmış ve bu da bir mertebede yükselişi gösterir çevrenizden birinin. Evet, bu arada bir para geliyor. Siz bu parayı önemsemeyebilirsiniz ama umduğunuzdan daha fazla işe yarayacak diyor. Ama ona para küçücük para neyime yetecek falan dediğiniz bir para için bereketli oluşundan bahseder. Yakın zamanda alınacak bir paranızın inşallah bereketi olacak arkadaşlar. Evet, adında ya da soyadında L harfi olan Lüleburgaz'ın L'si. Birinden aydınlık, pozitif bir etki alacaksınız. Yani bu kişiyle konuşmak da size pozitif bir etki verebilir. Gerçekten güzel haberler de gelebilir bu kişiden. Ama bir pozitif enerji yayılması var arkadaşlar. Evet. Çok enteresan. Sizin gözleriniz çok şey çıkmış. Belirgin. Yani şöyle, başkasının etkisi altında çok az kalabilirsiniz. Başkasının etkisi sizi çok etkilemeyecek ama sizin enerjiniz başkalarını daha çok etkileyecekler. Yüksek enerji, yüksek frekanstan bahseder. Yani diyor ki siz pozitif misiniz? Bulunduğunuz ortama pozitifliği rahatlıkla yayabileceksiniz. Ya da sizin canınız mı sıkkın, sinirli misiniz? O ortama anında gelebilirsiniz. Anında buz gibi etki bırakabilirsiniz. Bu dönemde özellikle bu enerjisel yüksekliğiniz fazla olduğu için bulunduğunuz ortamlara da çok net yansıtacaksınız bunu. Ve tabağınızla devam ediyorum falınıza. Şöyle akmaya devam edebilir. O yüzden peçetemi koydum altına ve şöyle sizlere de göstererek devam ediyorum. Evet, iki tane sevinç gözyaşınız yan yana çıkmış arkadaşlar. İki şeyin aynı anda olması ya da birbirine bağlı zincirleme olan bir durumda olabilir. Yani bu olayın olması diğerinin de olmasını tetikledi gibi bir durum. Böyle temiz, aydınlık, sevinç gözyaşınız çıkmış. Evet. Antenleri var arkadaşlar. Hane içinizde birinin antenleri var sanki. Şöyle diyeyim daha doğrusu. Hane dışından biri fakat hane içinde olup biten her şeyi biliyor. Yani burada siz hane halkı, biz bunu kimseye söylemedik. Bunu nereden duymuş, nereden bilmiş diyebilirsiniz. Birileri sanki hane içinizi gözetliyor gibi çok fazla merak ediyor ve bu yüzden de bir şeyleri bir şekilde öğreniyor. Yani bilginiz olsun.
Evet. Hanede biraz öfkeli birisi olabilir. Ya bu ara biraz agresif bir etki var açıkçası. Birisi fazlaca sinirli olacak gibi. Kimle yaşıyorsunuz bilmiyorum. Ya tek de yaşayabilirsiniz. Şunu diyebilirsiniz. Ya ben evde tek yaşıyorum. Hani hane diyorsunuz. Hane dediğimiz nedir? Evde tek yaşıyorsanız eğer kan bağınız bulunan birincil kişilerden bahseder. O kişiyle en sık telefonda görüştüğünüz kişinin mesela birilerine sinirlenmiş ve size arayıp derdini söylüyorsa bu da evin içerisinde yayacağı bir negatif etkidir aslında. Anlatabildim mi? Yani sinir, öfke. Böyle bir durum var. Evet. Bir poşeti geçirmişsiniz ama birinin kafasına geçirmişsiniz poşeti. Seni görmek istemiyorum ve seni hayatımda istemiyorum. Ama sanki kafasında poşet olmasına rağmen hala içeride olan birisi. Yani diyorsunuz ki ben seni hayatımdan çoktan çıkarttım. Buna rağmen niye ısrar ediyorsun? Yani hayatınızdan çıkarttığınız halde hayatınıza hala dahil olmaya çalışan bir arkadaş, dost, komşu, sevgili. Anlatabildim mi? Böyle birinin ısrarlı çabaları olacak. Evet. Bir şey inceliyorsunuz. Biraz meraklı olacaksınız ama olumlu anlamda bir merak. Yani mesela şurada bir para var ama ben bu paraya dokunamıyorum. Bu parayı nasıl fazlalaştırabilirim? Evet, köşede bir param var ama hep bu miktarda kalıyor. Ben bunu işte 3'e katlamak, 5'e katlamak istiyorum. Bunun bir yolu olmalı. Bunları araştırmak gibi. Yani size maddi ya da manevi katkısı olabilecek durumların üstüne yoğunlaşacaksınız. Şöyle bir bilinç gelmiş. Ben bunu gördüm falınızın etkisinde. Artık dedikodudur, başkasının hayatıdır, magazindir, bu tarz şeylerin önemini tamamen yitirmesi hayatınızda. Yani biraz olsun bile merak ediyorsanız artık onun tamamen gitmesi ve tamamen kendinize odaklanmanız ki bu çok yerinde olmuş. Kendi enerjinize odaklanmanız zaten sizin enerjinizin daha fazla etrafa yayılmasını sağlıyor. Burada olay da bu aslında aynı zamanda. Evet. Burada yan gelip yatan birisi var. Yani şey gibi, biraz şöyle bir boş vermişlik. Mesela bir şeyi çok yapmak için uğraşırız, uğraşırız, uğraşırız. Sonra o kadar emek veririz de olmaz da bir anda kendimizi bırakırız ya ama olmuyor ne yapayım hani gibi. Burada böyle bir şey var. Yani zorlamayacağım ya, akışa bırakmak. Artık akışı zorlamayacaksınız. Bu güzel bir gelişme aslında. Çünkü akışı zorladığınızda bir şeylerin daha ters gittiğinin de farkına varmışsınız. Bilinçlenme düzeyinizin oldukça yüksek olduğunu görüyorum. Evet, burada bir uzanmışsınız. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Hasta koltuğu gibi ama hasta değilsiniz aslında. Fakat buna rağmen hasta enerjisi. Burada şundan bahseder. Bir konu özelinde diyor. Bir durum özelinde kendinizi benden bu kadar. Çünkü bak ben ne hale geldim. Yani işte sizin sorumluluğunuzu aldım. Bütün suçlar bana kaldı. O yüzden almıyorum. Bak ben alabilecek durumda değilim diyerek bu enerjiyi etrafa vermek. Yoksa üstünüzde aslında genel olarak negatif bir enerji yok. Fakat o yorgunluğunuzu belli etmek.
Evet arkadaşlar, bir de rahatsız edici bir rüya göreceksiniz. Bak şurada bilinçaltınızda çünkü bir şey var. Sizi korkutan, belki farkında değilsiniz. Bazen olur ya, bir ihtimali çok fazla düşünürüz. Onun üstüne yoğunlaşırız da sonra kendimizi rahatlatmaya çalışırız ama o bilinçaltımızda kalmıştır. O rüya olarak çıkabilir. Endişelenmeniz gerektirecek bir şey yok. Yani haberci bir rüya vesaire değil. Sadece size biraz fazla endişeleniyorsun ya da çok fazla negatif düşündüğün o konuda mesajı veriyor. Evet. Burada bir fil yavrusu görüyorum oturmuş ama kulakları, hortumu böyle kenarına doğru duruyor arkadaşlar. Bu da bir bereketlilik yaşayacaksınız der. Daha önce de çıkmıştı. Bak tabii fincanınızda da çıkmıştı. Yine söylüyorum. Paranızın bereketi olacak arkadaşlar. O yüzden lütfen var olan elinizdekileri küçümsemeyin. Bir sorun görmedim ben açıkçası parayla ilgili konularda. Evet, sakin ortamlar gördüm. Kalabalık, gürültü, insan ya da negatif enerjisi olan kişilerden ve yerlerden uzaklaşacaksınız. Daha bireysel takılmalar ya da size enerjisi iyi gelen kişilerle daha baş başa ya da en fazla 3 kişi olarak görüşmelerin olacağını söylüyor. Tabii ki kalabalık ortama da girebilirsiniz ama hani sık sık değil, onun seyrelmesi gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir şey var. Evet, burada vücudunuz yarım görünüyor arkadaşlar. Vücudunuzun yarısı görünmüyor. Bu da şundan bahseder. Vücudun yarısı bir yerde, yarısı başka bir yerde. İki yer arasında mekik dokumak gibi ve kafanın devamlı başka yerde kaldığı için oraya devamlı gitme isteği, arzusu olabilir. Mesela benim normalde burada bulunmam lazım ama orayı da kontrol etmeden duramıyorum. Mesela şu da olabilir. Oraya gitmezsiniz ama sürekli orayı kontrol edersiniz telefonla arayarak vesaire. Böyle bir durumu da gösterir. Evet. Burada bir binek hayvanın üstüne binmişler. Aslında uzun yolculuğu gösterir ama binek hayvanının üstünde olmanız biraz daha aslında çok uzun olmayan bir mesafeye günübirlik gibi gitmek gibi bir durumu gösteriyor. Yakın zamanda böyle bir şey. Hani mesela kamp gibi, piknik gibi ya da bir iki gün konaklamalı bir şey gibi ama aşırı uzak bir yer değil. Birazcık böyle bir durum açıkçası ortaya çıkacak arkadaşlar. Son olarak bu cümlelerimle de bugünkü falınızı burada tamamlıyorum. Arkadaşlar fırsatım olursa ikinci bir fal daha gelecek. Ve böylelikle sizler için yorumladığım falınızı da burada tamamlayarak sizlere veda ediyorum. Yeni fallarınızdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı, ayrıca buraya kadar geldiyseniz de videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.